Arkadaşlar, bugünkü videoda size driverların nasıl yüklendiğini göstereceğim. Şimdi Driver Booster diye bir tane programımız var. IObit'in programı. Giriyoruz, internetten indirebilirsiniz.
Haldun harekete geçtiler. Emre'den de şirket satın almasını istediler.
Evet, şimdi driverları kontrol ediyor, güncel olanlar var mı diye.
Belki de öyle bir şey değildir.
Ya nedir? Sana da aynısını yapmışlardı. Kim bilir Emre neyi satın alacak? Yine bir kaos yaratacaklar. Sonra da nemalanacaklar. Yine insanların canı yanacak.
Evet.
Sonra da suç Emre'ye kalacak.
Bekliyoruz bunu.
Emre'nin o yatırımı yapmasına engel olmak zorundayız. Elimizden ne geliyorsa yapalım Haldun.
Evet arkadaşlar, benimkinin hepsi kurulu olduğu için kurulmuyor. Eğer kurulu olmayanlar varsa burada en üstte geliyor. Buraya diyor güncelle diyor. Basıyorsunuz güncelle kısmına, internetten indirip ondan sonra bilgisayarınıza kuruyor tüm driverları.
Abicim, Halil'in manşetlerini mi kurtarılmıştı?
Evet arkadaşlar. Şimdi bir dahaki videoda görüşmek üzere.